Arkadaşlar merhaba. Şimdi bölüm sorularını ele alalım. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi işletmenin tek bir döneme ait finansal tablo verilerindeki her kalemin aynı tabloda yer alan grup toplamına oranlanması şeklinde hesaplanarak bulunan yüzdelere göre yorumların yapılan analiz tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Bu altın çizdiklerimiz anahtar kavramlar arkadaşlar. Dolayısıyla dikey analiz olduğunu anlamış oluyoruz. Gelir tablosunun yüzde analizinde aşağıdakilerden hangisi yüz olarak kabul edilmektedir? Şimdi bak, gelir tablosunda yüzde analizinde hangisi yüz olarak kabul edilmektedir? Ne demiştik biz buna? Net satışlar olarak ifade etmiştik. Video anlatımımıza da değindik buna. Üçüncü sorumuza geldiğimizde arkadaşlar, finansman giderlerinin dikey yüzdesi yüzde on olan işletmenin finansman giderleri iki bin beş yüz T L ise net satışları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu şekilde net satışlar diyelim arkadaşlar. Net satışların tutarını soruyor bize ne kadar diye. E, finansman giderlerini yazalım. Şimdi şuraya tutarlarını yazıyoruz ilk sütunumuza. Buraya da yüzdeleri ifade ediyoruz. Net satışların yüzdesi neydi arkadaşlar? Yüzde yüzdü. Finansman giderlerinin dikey yüzde oranı kaç bulunmuş arkadaşlar? Yüzde on bulunmuş. Finansman giderlerimizin tutarı ne kadar? iki bin beş yüz T L. Şimdi net satışları bize soruyor. Ee, ders anlatım videosunda da anlattığımız gibi net satışlar nerede yer alıyordu? Paydada yer alıyordu. Yani iki bin beş yüz bölü net satışlar eşittir yüzde on çıkmış. Yani yüzde on nedir? on bölü yüzdür arkadaşlar. Dolayısıyla bu soru işaretimizi buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda soru işareti eşittir. Şuradan bir sadeleştirme yapalım. Şu sıfırları götürelim. Ee, yirmi beş sıfır sıfır bir sıfır da buradan gelecek sıfır. Evet. Dolayısıyla cevabımız yirmi beş bin T L olarak bulunuyor değerli arkadaşlarım. Bir sonraki sorumuza geçelim. Net kar marjı yüzde sekiz olan işletmenin net satışları beş yüz, beş yüz bin T L. Dönem karı vergi ve diğer yasal yükümlülük karşılıkları on iki bin T L ise işletmenin dönem karı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi işletmenin şu yukarıya net satışları diyelim arkadaşlar. Net satışlar beş yüz bin T L diyelim. Şöyle çizgimizi çekelim. Bu neydi arkadaşlar? yüzde yüz olarak kabul ediliyordu. Şimdi gelelim şuraya dönem karı. Ee, işletmenin dönem karı aşağıdakilerden hangisi? Bize zaten bu oranı soruyor, tutarı soruyor. Dönem karı ne kadardır diyor. Ee, dönem karının altında ne var arkadaşlar? Dönem karı, vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılıkları var değil mi? Bu ne kadarmış bunun tutarı arkadaşlar? on iki bin T L'ymiş arkadaşlar. E, net kar marjı da yüzde sekizmiş. Yani işletmenin dönem net karı da ne kadarmış arkadaşlar? Bu oranda yüzde sekiz olduğu ifade ediliyor. E, şimdi soruda verilenleri e, gelir tablosu üzerine hem tutarları hem yüzdeleri yer, yerleştirdik. Şimdi soru işaretli olan yeri bulmamız gerekiyor. <clears throat> Burada nasıl yol izleyeceğiz? Şimdi dönem net karı oranının yüzde sekiz olarak verilmiş. Şimdi biz bu yüzde sekizi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Dönem net karı tutarını net satışlara bölmemiz lazım. Şimdi bunu bilmiyoruz. Buraya x diyelim. Ee, x tutarı bölü beş yüz bin dediğimizde net satışları ele aldık. beş yüz bin eşittir. Bu yüzde sekiz çıkmış değil mi arkadaşlar? Yani sekiz bölü yüz çıkmış. Dolayısıyla burada bir içler dışlar yaptığımız zaman buradaki iki sıfırla buradaki iki sıfır gider. sekiz kere beş kırk. üç sıfırımız da burada var. Evet. Dolayısıyla bakın x'i kaç bulduk? kırk bin. Dolayısıyla dönem net karımız arkadaşlar kırk bin T L'ymiş. O zaman dönem karı ne kadar olur? Şimdi dönem e, vergiyi ne yapıyoruz? Düşüyoruz. Dolayısıyla kırk bin elde etmemiz için de ikisini topladığımızda kırk bin on iki bine elli iki bin T L. elli iki binden on iki bin düştüğümüzde kırk bin T L dönem net karına ulaşıyoruz. Dolayısıyla bize soru işaretli olan yer soruluyordu. Ve cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana cevabı oldu. Devam edelim diğer sorumuza. Yukarıdaki işletmenin dönem karının dikey yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir? Dönem karı neydi arkadaşlar? Dönem karını elli iki bin lira bulduk. O zaman net satışlarımız ne kadar? beş yüz bin T L. O zaman ne yapacağız? elli iki bin bölü beş yüz bin T L dediğimiz arkadaşlar. Buradaki üç sıfırları götürelim. Şuradan elli iki, elli iki bölü beş yüz dediğimiz arkadaşlar. yüzde on nokta dört buluyoruz. Cevabımız Bursa oldu değerli arkadaşlar. <clears throat> Diğer sorumuza geçelim. Brüt kar marjı yüzde kırk olan işletmenin net satışları beş yüz bin T L, faaliyet gideri yüz bin T L ise işletmenin faaliyet karının dikey yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi işletmenin net satışları diyelim arkadaşlar. Net satışlar ne kadarmış net satışları? beş yüz bin T L. Daha sonra brüt Kar ne kadar bulunmuş? Şu şekilde yazalım. yüzde kırk olarak verilmiş bakın burada. Brüt karını yerleştirdik. yüzde kırk. İşletmenin net satışlarını yerleştirdik. Ve faaliyet giderleri arkadaşlar. Faaliyet giderlerimiz ne kadar? yüz bin T L. Buraya yerleştirdik. Bunu da yazdık. İşletmenin faaliyet karının, değil mi? Bundan sonra biz neyi bulmuş olacağız? Faaliyet giderleri düştüğümüzde e, faaliyet karını bulmuş olacağız. Bulmuş olacağız. Faaliyet karının dikey yüzdesini soruyor arkadaşlar. Yani tutarını değil de bize yüzdesini soruyor bize. Evet, verilenleri arkadaşlar gelir tablosu üzerine yerleştirdik. Şimdi net satışlar beş yüz bin T L ise önce bir brüt karı bir bulmamız lazım. Brüt karımız ne kadar? Şimdi bu oran yüzde kırk olarak verilmiş. Brüt karın tutarını x dedik. X bölü beş yüz bin dediğimiz arkadaşlar kaçı bulmuşuz? yüzde kırkı. Evet, bu da nasıl yazılıyor? kırk bölü yüz. Şimdi burada x'i bulalım arkadaşlar. Şimdi şuradan sadeleştirme yapalım. iki sıfırımız gitti. Buradan iki sıfırımız gitti. beş kere dört yirmi. bir, iki, üç, dört tane de sıfırımız var. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla burayı ne bulduk arkadaşlar? iki yüz bin T L bulduk. Yani brüt karımız bizim iki yüz bin T L'ymiş. Peki şimdi brüt kar iki yüz bin T L. Faaliyet gideri yüz bin T L ise faaliyet karı ne kadardır arkadaşlar? iki yüz binden yüz bin çıkardığımızda faaliyet karı yüz bin T L'dir. Peki bize faaliyet karının dikey yüzdesini soruyor. Burayı soruyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Faaliyet karı ne kadar bulduk? yüz bin bölü net satışlarda değil mi? Net satışlarda beş yüz bin bakın. beş yüz bin yaptığımız arkadaşlar beş sıfır buradan gitti. beş sıfır da buradan. bir bölü beş ne yapar? yüzde yirmi yapar arkadaşlar. Dolayısıyla altıncı sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu değerli arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Brüt satışların dikey yüzdesi yüzde yüz on. İşletme satış indirimleri iki bin. Faaliyet giderleri iki bin. Brüt kar marjı yüzde kırk ise işletmenin faaliyet karlılık oranı dikey yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yazalım arkadaşlar. Brüt satışları, brüt satışlarından başlayalım. Brüt satışların şuraya çizgilerimizi çekelim. Dikey yüzdesi yüzde yüz olmuş arkadaşlar. İşletmenin satış indirimleri, satış indirimleri ne kadarmış arkadaş? iki bin T L. Tutar olarak veriliyorsa birinci sütuna yazıyoruz. Yüzde olarak veriliyorsa da ikinci sütunumuza yazıyoruz. Şimdi brüt satışların dikey yüzdesi yüzde yüz on demiş. Yerine yerleştirdik. İşletmenin satış indirimleri iki bin T L demiş. Yazdık. Faaliyet giderleri iki bin T L demiş.
Şimdi burada brüt satış indirimini bulduktan sonra burada neyi buluyoruz arkadaşlar? Brüt kârı buluyoruz. Daha sonra faaliyet giderleri, faaliyet giderleri ve en sonunda da buradan sonra neyi buluyoruz? Faaliyet kârını buluyoruz. Faaliyet kârı veya zararı. Şimdi e, faaliyet giderleri iki bin T L. Faaliyet giderlerini geldim buraya iki bin T L'yi yazdım arkadaşlar. Bu veriyi de kullandık. Brüt kâr marjımız da yüzde kırkmış. Bakın brüt kâr veya zararının karşısına geldik buraya. yüzde kırk olarak yazdık arkadaşlar. İşletmenin faaliyet karlılık oranı, faaliyet karının dikey yüzdesi, yani faaliyet karının dikey yüzdesini soruyor bize. Evet, buranın kaç olduğunu bize soruyor değerli arkadaşlar. Şimdi biz burada net satışlarımız nerede arkadaşlar? Brüt satışlar, satış indirimlerinden sonra burada bir net satışlarımız var değil mi arkadaşlar? Net satışlarımız var. Ve net satışlarımızın oranı nedir arkadaşlar? yüzde yüz olduğunu biliyoruz. Peki şimdi net satışlar yüzde yüz ise biz burada nasıl bir işlem yaparak sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar? Şimdi net satışlarımıza biz x dediğimizde arkadaşlar toplamına şunu farklı bir kalem seçelim. Net satışlara x diyelim. O zaman brüt satışlar x artı iki bin olur değil mi? Yani x artı iki binden iki bin çıkardığımızda x'i buluruz net satışlar ve o da yüzde yüzdür. O zaman şimdi brüt satışları bulmak için biz ne yapıyoruz? Şuradan yazalım. X artı iki bini, yani grup toplamı nedir brüt satışlar? X artı iki bin dedik. Bölü arkadaşlar net satışlar x eşittir neymiş? yüzde yüz on. Yani yüz on bölü yüz olarak yazılır değil mi? Evet, şimdi buradan arkadaşlar bu işlemi yaparak x'i bulacağız. İlk işlemimiz bu olacak arkadaşlar. Bu işlemi bir yapalım. Şimdi şuradan çektiğimizde e, şunları bir sadeleştirelim isterseniz. on bir x eşittir. Şöyle içler dışlar yapıyoruz. on bir x eşittir on x artı yirmi bin oluyor. on x'i bu tarafa attığımız zaman x eşittir yirmi bin T L olarak bulunuyor arkadaşlar. Peki şimdi x yirmi bin T L olarak bulduk. O zaman şimdi x yirmi, yirmi bin ise iki bin daha eklediğimizde brüt satışlar ne kadar oluyormuş arkadaşlar? yirmi iki bin T L. Satış indirimleri iki bin T L. yirmi iki binden iki bin çıkardığımızda net satışları kaç olarak buluyoruz arkadaşlar? yirmi bin T L olarak buluyoruz arkadaşlar. Net satışlarımız yirmi bin T L'ymiş. Şimdi brüt karı tutarını biliyor muyuz arkadaşlar? yüzde kırk sadece oranını biliyoruz. O zaman şöyle diyeceğiz. Brüt karının sadece yüzde kırk olarak oranı verilmiş. Bunu da bilmiyoruz. Bir soru işareti atalım buraya. Brüt kar bölü e, net satışlara bölüyorduk biliyorsunuz. yirmi bin T L. yirmi bin T L yazdık. Eşittir kırk bölü yüz. yüzde kırk olacakmış bunun sonucu. Buradan içler dışlar yaptığımız arkadaşlar şu iki sıfırlar birbirini götürdü.
dört kere iki sekiz. bir, iki, üç sıfırımız var. bir, iki, üç, sıfır. Ne bulduk arkadaşlar? sekiz bin T L. Yani brüt karın tutarı arkadaşlar sekiz bin T L olarak bulundu. Şimdi brüt kar sekiz bin T L. Faaliyet gideri iki bin T L ise arkadaşlar sekiz binden iki bin T L'yi çıkardığımızda kaç kalacak? altı bin T L. Şimdi bize soruda neyi soruyordu? Faaliyet karı veya zararının yüzdesel ifadesini soruyordu. O zaman ne yapacağız? Bunu nasıl buluruz arkadaşlar? Tutarımız ne kadar? Kalem tutarı altı bin bölü net satışlarımız ne kadar? yirmi bin. Evet, bu üç sıfırları sildiğimizde altı bölü yirmi yapalım arkadaşlar. O da yüzde otuz yapıyor arkadaşlar. Ve Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Duran varlıklar dokuz bin T L, aktif toplamı on beş bin T L ve ticari mallar üç bin T L olan işletmenin ticari mallar hesabının grup içindeki ve genel toplam içindeki dikey yüzdesi aşağıdakilerden hangisi? Şimdi dikey yüzdesini istiyor bizden. Şimdi şuraya bir bilançomuzu çizelim arkadaşlar. Şimdi e, aktif toplamı arkadaşlar. Aktif toplamı ne kadarmış? on beş bin T L. on beş bin T L yazdık. Şimdi aktif toplamı on beş bin T L ise pasif toplamı da nedir? on beş bin T L'dir. Şimdi duran varlıklarımıza gelmişiz. Duran varlıklar kaç paraymış? dokuz bin T L. Duran varlıklar dokuz bin T L. O zaman dönen varlıklarımız ne kadar olur bizim arkadaşlar? İki tane sınıfımızın toplamı bize neyi verecek? Aktif toplamını verecek. on beş binden dokuz bini çıkartırsak altı bin T L dönen varlık toplamını bize verecek. <clears throat> Ve ticari mallar nedir arkadaşlar burada? Dönen varlıkların içerisinde yer alacak ticari mallar üç bin T L'ymiş arkadaşlar. üç bin T L. Şimdi arkadaşlar grup toplamına bakacak olursak grup toplamında dönen varlıkları ne kabul edeceğiz? yüzde yüz olarak kabul edeceğiz. O zaman arkadaşlar e, ticari mallar üç bin T L ise grup toplamında ne yapacağız? üç bin bölü altı bin yapacağız. Evet, bu da ne yapar arkadaşlar? üç bölü altı, bir bölü iki demek. Bu da yüzde elli yapar arkadaşlar. Genel toplam oranını hesaplarken nasıl bir yol izleyeceğiz arkadaşlar? Genel toplam neydi? Aktif toplamına yüzde yüz dememiz gerekiyordu hatırlarsanız. yüzde yüz dersek e, ticari mallar ne kadar? üç bin T L. O zaman üç bin bölü on beş bin diyeceğiz. Bu da arkadaşlar şu sıfırlar gitti. bir bölü beş yaptı. bir bölü beş de nedir? yüzde yirmi. Yani birinci grup yüzde elli olacak. İkincisi de yüzde yirmi olacak. Cevabımız Denizli seçeneği oldu değerli arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza gelelim.
Ticari alacaklarının dikey yüzdesi yüzde on iki buçuk olan işletmenin ticari alacakları beş bin T L ise aktif toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Ticari alacaklarının dikey yüzdesi yüzde on iki buçuk olan işletmenin ticari alacakları beş bin T L ise aktif toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz bu oranı nasıl buluyorduk arkadaşlar? <clears throat> Ticari alacaklar beş bin T L'ymiş. Aktif toplamını zaten bize soruyor. Aslında bunu x diyelim zaten. Aktif toplamını x diyelim. X'i soruyor soru bize. Eşittir yüzde on iki buçuk olmuş. Yani on iki buçuk bölü yüz diyelim. Evet, bu işlemi yaptığımızda değerli arkadaşlar x'i bulacağız. Buradan bir içler dışlar yapalım arkadaşlar. on iki nokta beş çarpı x eşittir bir, iki, üç, iki, sıfır orada var. beş yüz bin yaptı arkadaşlar. beş yüz bini on iki nokta beşe bölersek her iki tarafı da, evet bunlar gidecek. beş yüz bin beş yüz bin bölü on iki nokta beş eşittir dediğimiz arkadaşlar kırk bin olarak buluyoruz. O da Bursa seçeneğinde doğru cevap arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Brüt satışları on bin T L, satışların maliyeti beş bin T L olan işletmenin net satışlarının dikey yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi brüt satışlara geldik arkadaşlar. Brüt satışlar on bin T L. Satışların maliyeti beş bin T L'ymiş. Net satışlarının dikey yüzdesini soruyor bize. Şimdi bakın burada herhangi bir yüzdesel ifadeler var mı? İkisinde de yok. Ama biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Net satışların her zaman ne kabul ediyorduk? yüzde yüz olarak kabul ediyorduk. Bu bilgiyi biliyoruz. Bu bilgiyi bilirsek bu soruyu da doğru şekilde cevaplamış oluruz arkadaşlar. Yani net satışlar her zaman gelir tablosunda yüzde yüz olarak kabul edilmektedir. Evet, aktif toplamı altmış bin T L, dönen varlıklar kırk bin T L ve net çalışma sermayesi on bin T L olan işletme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hmm, bakalım burada bir şıklarda kaybolmuş. Şunları düzeltelim arkadaşlar. A, B, C, D, E diyelim. Evet, şimdi e, bilançomuzu hemen buraya çizeceğiz arkadaşlar. Aktif toplamımız neymiş arkadaşlar? altmış bin T L. Dönen varlıklarımız nedir? Dönen varlık toplamımız kırk bin. O zaman mesela burada neyi bulabiliriz? Duran varlıklar toplamı nedir arkadaşlar? İkisinin toplamı altmış bin yapacağı için burası da yirmi bin T L'dir.
Evet, bu tarafa geldiğimiz zaman pasif toplamı ne olacak arkadaşlar? Burası da yine altmış bin T L olacak. Net çalışma sermayesi otuz bin. Biz bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Dönen varlıklar eksi kısa vadeli yabancı kaynaklar eşittir bize net çalışma sermayesini veriyordu. Eğer bu on bin ise dönen varlıklar da kırk ise o zaman kısa vadeli yabancı kaynaklar otuz bin T L kalıyor arkadaşlar. O zaman kısa vadeli yabancı kaynaklar otuz bin T L olarak buluyoruz. kırk bin T L'den otuz bin çıkardığımızda on bin T L'yi buluyoruz. Evet, soruda verilen bilgiler bunlar. Bunlara göre şıkları değerlendirelim. Dönen varlıkların dikey yüzdesi yüzde altmış yedidir diyor. Nereden bulacağız? kırk bin bölü altmış bin diyeceğiz. Yani şunu böleceğiz genel toplama. Yapalım. kırk bölü altmış dediğimizde ne buluyoruz arkadaşlar? yüzde altmış yedi. A şıkkımız doğru arkadaşlar. Kısa vadeli yabancı kaynakların dikey yüzdesi yüzde ellidir diyor. Bakıyoruz. Pasif toplama toplamı altmış bin lira. Kısa vadeli yabancı kaynak otuz bin. otuz bin bölü altmış bin yaptığımızda bir bölü ikiden ne gelir? yüzde elli gelir. Bu da yine doğru arkadaşlar. İşletmenin ticari işletme görünümündedir. Şimdi eğer duran varlıkları fazlaysa üretim işletmesi olduğunu anlıyoruz. Eğer duran, dönen varlıkları fazlaysa da arkadaşlar ticari işletme olduğunu görüyoruz. Şimdi bu örneğe baktığımızda dönen varlıklar kırk bin, duran varlık yirmi bin. E o zaman bu ticari işletme görünümündedir. Doğru olur arkadaşlar. Duran varlıkların dikey yüzdesi yüzde otuz üçtür diyor. Şimdi yirmi bindi. yirmi bini altmış bine böldüğümüzde arkadaşlar yirmi bölü altmış dediğimizde yüzde otuz üç buluyoruz. Bu da doğru yine arkadaşlar. İşletmenin devamlı sermayesi duran varlıklarından küçüktür. Şimdi duran varlıkların kaç para arkadaşlar? yirmi bin. Onu biliyoruz. Devamlı sermaye neydi arkadaşlar? Uzun vadeli yabancı kaynaklar ile öz kaynakları topladığımızda bize devamlı sermaye veriyor. Şimdi burada pasif toplama altmış bin T L ise, kısa vadeli yabancı kaynak otuz bin T L ise, uzun vadeli yabancı kaynak ile öz kaynağın toplamı nedir arkadaşlar? otuz bin T L'dir. O zaman bu devam sermayesi nedir? otuz bin T L. İşletmenin otuz bin T L yirmi bin T L'den küçüktür diyor. Değil, büyüktür olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış, cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Satışlarının maliyetinin dikey yüzdesi yüzde elli iki olan işletmenin net satışları beş yüz bin T L ise brüt satış karı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi işletmenin brüt satış karı diyelim. Bize brüt satış karını soruyor soruda.
Satışların maliyeti ne kadarmış arkadaşlar? Satışların maliyeti yüzde elli iki. Net satışlara gelelim arkadaşlar. Net satışlar beş yüz bin T L olarak verilmiş. <clears throat> beş yüz bin T L olarak verilmiş. Ve nedir? Yüzde yüzde değil mi? Net satışlar yüzde yüz olduğunu unutmuyoruz. Şimdi satışların maliyetini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Şimdi buraya x diyelim ve onu bir bulalım. Satışların maliyetini. O zaman satışların maliyeti nedir arkadaşlar? Bilmiyoruz. X bölü beş yüz bin eşittir. Kaç bulmuşuz bunu? yüzde elli iki. elli iki bölü yüz. Buradan iki sıfırları bir sadeleştirelim. X eşittir nedir arkadaşlar? beş bin çarpı elli iki. O da ne yapar arkadaşlar? Hemen hesaplayalım. beş bin çarpı elli iki eşittir iki yüz altmış bin yapıyor arkadaşlar. Satışların maliyeti neymiş arkadaşlar? iki yüz altmış bin. O zaman brüt satış karına ulaşmak için ne yapacağız? Net satışlar eksi eksi satışların maliyeti dediğimiz zaman beş yüz bin iki yüz altmış bin T L'yi çıkardığımızda arkadaşlar brüt satış karı veya zararına ulaşırız. Bu da nedir? iki yüz kırk bin T L'dir arkadaşlarım. on ikide Bursa olmuş oldu. on üçüncü soruda brüt satış karının dikey yüzdesi yüzde kırk sekiz olan işletmenin satışların maliyetinin dikey yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın brüt, brüt satış karının dikey yüzdesi burası yüzde kırk sekizmiş arkadaşlar. Satışlarının maliyeti, satışlarının ee, şöyle yapalım bir saniye. Şimdi şuraya brüt satış karı diyelim. Şöyle bunları biz yine bölelim. Burası neymiş arkadaşlar? yüzde kırk sekiz. Satışların maliyeti ve net satışlar. Değil mi? Üzerinde net satışlar var. Şimdi net satışlar neydi arkadaşlar? yüzde yüz olarak ifade ediliyordu. Şimdi brüt satış karını biz yüzde kırk sekiz olarak bulduysak arkadaşlar, bu ikisi arasındaki oransal fark nedir? yüzde elli iki. O zaman cevabımız nedir? yüzde elli iki. Dikey analiz tekniğinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Finansal tablo arasındaki ilişkileri incelemek. Arasındaki ilişkileri incelemez. Çünkü tek bir dönem var. Dolayısıyla bu yanlış. Finansal tablo kalemlerdeki değişimi inceler. Değişimi değil yine. Bilançonun geçmiş yıllarla olan ilişkilerini inceler. Yine tek bir dönem statik bir tablo inceleme analizi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla geçmiş yıllara bir karşılaştırma söz konusu değil. Tek döneme ait, evet. Finansal tablodaki hesapların oransal ilişkilerini incelemek, evet. Biliyorsunuz tek dönemimiz var. İşletmenin faaliyet sonuçlarının analizinin yapılması.
Evet, esas amacı arkadaşlar Denizli seçeneğinde verilmiş. Evet, son sorumuza geldiğimizde arkadaşlar bakın pasif toplamına yüzde yüz denilmiş ve oransal olarak dağıtılmış yüzde yüz. Yukarıdaki bilgilere göre işletmenin bilançosunda uygulanan analiz tekniği aşağıdakilerden hangisi denildiğinde dikey yüzde analizi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, test çözümümüzün sonuna geldik.